Bir cümlede ben söyleyebilir miyim? Selahattin Demirtaş kınadı dendi ya, terörist cenazesine Terörist cenazesine gitmeyen milletvekilini disipline veririm diyen de Selahattin Demirtaş'tı.
Ben dedim ben. Ben hiçbir yerde okumadım. Burada bakın.
Bulabilirsiniz.
Ya Selahattin Demirtaş'ın o sözlerini ben dinledim.
Acımasız sözler ediyor.
O sözlerini ben dinledim. O sözlerinin videosu var.
Tamam, dinleteceğim şimdi.
Videosu
Epe ama.
Ben bir şu videoyu dinletebilir miyim?
Hayır ama ben konuşuyorum Ama ne demek
Ama lütfen, ne demek önemli değil. Ya çok özür dilerim abi, iddia böyle bir şey yok dendi.
Nedir Muradın ne? Ben ne HDP'liyim ne PKK'lıyım.
Hayır, tamam.
HDP, HDP, bir dakika.
O zaman niye savunuyorsunuz?
Dedin ya,
Yok dediniz.
Bir dakika Taha Bey.
Bir dakika.
Bak dinle kardeşim.
Bir dakika dinleyin.
Hendeyi kazdıran, seyrettiren bu iktidardır.
Duyulur bence, gayet duyulur.
Benim onun peşinde miyim ya?
Böyle şimdi ne güzel değil mi yani?
Bu şekilde duyamazlar.
Yani o zaman
Ya bunlar istiyor o zaman her aklımıza geleni çıkaralım, gösterelim.
İzleyicilerimiz yazsın. YouTube'da da
Şimdi ben de size şunu çıkarayım.
YouTube'da da Google'da da bulabilir.
Murat Bey, Şunu çıkarayım.
Ama kullanmadı dediniz.
Recep Tayyip Erdoğan dedi ki, Recep Tayyip Erdoğan dedi ki, Recep Tayyip Erdoğan dedi ki, inşallah Allah'ın izniyle Amerikalı askerler Irak'tan sağ salim döner.
Bakın kullanmış. Gerilmeyin ya, kullanmış.
100.000 kadına tecavüz edildi, yüzlerce cami bombalandı. Buna ne diyorsunuz?
Şimdi siz bak ben size dedi, az önce böyle bir ifade
Bunu dedi mi demedi mi? Pekala bunu dedi mi demedi mi?
Böyle, Böyle bir ifade dediniz.
Ferhat Bey. Ferhat Bey, Sayın Erdoğan bu lafı etti mi etmedi mi?
Bakın ben Saniyede buldum. Siz de çıkartın gösterin.
Ya etti mi etmedi mi?
Bulun.
Siz cevap
Berhan Bey, Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın ifadeleri videosu olduğunu söyledi. Amerikan askerlerinin salimen dönmesiyle alakalı.
Videosu değil, Demeci var, demeci.
Bir kere öyle bir video yok. Bir mektup O mektubun da direkt Türkçe çevirisini isterseniz orijinal metni de okuyabilirim.
Bu demeci var kardeşim.
Orijinal metni okuyayım mı?
Hayır, orijinal metni geç, ben İngilizcesini.
İngilizcesini.
Burada demeci var.
Türkçesini direkt okuyorum bakın çeviriyle. İnanmayanlar varsa İngilizce metni de okuyabilirim.
Ben Türkçesini önce bir söyleyeyim siz.
Okusun.
Okuyun buyurun bakalım.
ABD askerlerinin en az kayıpla eve dönmesi için dua ediyoruz. 31 Mart 2003 dönemin Başbakanı Tayyip Erdoğan tarafından Wall Street Journal gazetesinde 31 Mart 2003'te verdiği demeçte bu ifadelere yer verildi.
Makale. Şimdi ben de o zaman orijinal metni okuyorum.
Bak şimdi, bir dakika. Efendim, bir şey daha ekleyeceğim.
Orijinal çeviriyi okuyorum. Yanlış çeviri.
Bir dakika Ferhat Beyciğim, bir dakika.
Erhan Bey.
Bununla ilgili Bir dakika.
Dezenformasyon.
Sayın Erdoğan'ın açtığı bir dava, yaptığı bir tekzip varsa siz haklısınız.
Şimdi tamam ben size orijinal metni okuyorum ya.
Hayır, diyorum ki, bak orijinal metin beni ilgilendirmiyor.
Tekzibi boş verin. Siz yanlış çevrilmiş bir yanlış çevrilmiş bir metni şu anda okuyorsunuz ve dezenformasyona imza attınız.
Ne münasebet? Ne münasebet? Hayır, dava açmış mı ki?
Ben şimdi Türkçesini okuyorum.
Buyurun, siz konuşun, bana gelince devam ederim.
Dahası bu cesur kadın ve erkeklerin en az kayıpla evlerine dönmelerini, bakın dua kısmına geliyorum, ve Irak'taki acının en kısa zamanda sona ermesini umuyor ve bunun için dua ediyoruz.
Murat'ı dinleyelim.
Irak'taki acının sona ermesi
Bana gelince ben cevaplarım pekala. Buyursun.
umuyor ve bunun için dua ediyoruz diyor. Orijinal metni de okuyabilirim. İngilizce bilenler zaten çevirip bize gönderebilirler. Hani kanıt ve belge delil koymaksa ortaya. Yanlış bir Türkçe çeviriyi siz ifade ettiniz. Böyle bir hem video yok hem de gerçeği bu.
Şimdi <clears throat> bununla ilgili Sayın Erdoğan bir dava ama bitireyim dur.
We further hope diye başlıyor cümle.
Umut ve dua ediyorum diye etmiş olduğu yanlış yazdınız diye bir tekzibi dava açmışsa siz haklısınız.
Ya ben orijinal metni söylüyorum Berhan Bey.
Ben orijinal metni bak beni ilgilendirmez o.
Tekziple davayla ne uğraşıyorsunuz? Siz yanlış çevrilmiş bir metni burada...
Hayır pekala senin orijinal metninin üzerine iki şey söyleyeceğim, zamanı kaybetmeyeyim. Orijinal metin üzerinden de yanlıştır. Oradan bir ezandan, minareden bahsediyor mu? Amerikalılara kalın ete kuyruk yamama, kahraman askerler, kahraman kadınlar dönsün.
Ya yanlış.
Ben bunu kabul etmiyorum.
We better hope and pray that the brave young men and women return home with the lowest possible casualties and the suffering in Iraq ends as soon as possible.
Şimdi konuya geleyim. Konuya geleyim kendi tarafıma. Tamam. Ya çok iyi bir İngilizcen çok iyi abi. <laughs> Evet, İngilizcen çok iyi.
Çevirenler zaten ne olduğunu görecek.
Şimdi burada iki şey anlatacağım. Ayrıca bugün bu ne kadar üzüntü verince sevindirici bir şey var. Sayın 13. Cumhurbaşkanımız, adayımız Kılıçdaroğlu mezarlık ziyaretine gitti Hatay'da ve gitmeden önce her zamanki gibi kerameti kendinden menkul ve kendinden vazife bulan vali bir bakanın telefonuyla Türk bayraklarını toplatmış. Ve çok şükür aklı selim biri soruşturma başlatmış. Bu çok kıymetli. Böyle bir şey olmaz. Birisi üzücü, birisi bu şekilde. Şimdi son dakika diye hepimizin bildiği şurada girin.
Bir saniye araya girmem lazım. Çünkü CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Hatay ziyareti öncesi Türk bayrakları Ankara'nın talimatıyla kaldırıldığı iddiası doğru değildir. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ziyareti öncesinde Hatay Büyükşehir Belediye Mezarlıklar Müdürlüğü tarafından mezarlığa asılan Büyükşehir flamaları sökülürken Hatay Valiliğince yapılan prefabrik mescide asılı Türk bayraklarının da söküldüğü tespit edilmiştir. Durumu fark eden emniyet birimleri olaya müdahale ederek Hatay Büyükşehir Belediyesi personeli tarafından sökülen Türk bayraklarını yerlerine asmıştır. Ayrıca alana asılı Türk bayrakları söken Hatay Büyükşehir Belediyesi personeli hakkında Hatay Valiliği tarafından soruşturma başlatılmıştır.
İşte gördün mü?
Pekala, bu sizin okuduğunuz kaynak neresi?
Dezenformasyon neymiş?
Bu arada tabii Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir
Dezenformasyonla mücadele.
Dezenformasyonla mücadele,
Belediyesi.
Mücadele.
yani Sayın Fahrettin Altun'dan gelen bir resmi.
Ya ne fark eder?
Evet.
Doğru mu gerçek mi
Ha
Resmi değil mi?
ya? Kimin
oradan gelince yalan oluyor bu.
Resmi.
söylediğinin bir önemi var mı?
Neyse.
Resmi açıklama.
Yani böyle bir şey olur mu?
Şimdi bana göre bu bayrakları o taraftan provokasyon, bu taraftan emirle kim toplatmışsa hata yapmıştır, yanlış yapmıştır.
Ya bu ülke için en kötü şey şu dezenformasyon.
Soruşturun. Abi bitireyim ya kardeşim.
Nükleer silahtan daha tahrip edici bir etkiye sahip.
Bak değerli kardeşim.
Dezenformasyonla kimse prim
İşte her şeye
Siz
yapamaz.
inanmamak lazım.
benim söylediğimi, en son söylediğimi duydunuz mu?
Gerçekten.
Çünkü konuşuyordunuz.
Her şeye inanmamak lazım.
Ama yani dezenforme ederek, yanlış bilgiler vererek toplumda bir algı ve bilinç oluşturamayız.
Hayır konuşuyordunuz. Hayır konuşuyordunuz. Bak Ferhat Bey.
Sayın Oktay'ın da bir
Söylediğim şu.